Merhaba arkadaşlar, bugünkü Clash of Clans oyununa hoş geldiniz. Bugünkü bölümümüzde Clash Royale'i çekeceğim arkadaşlar. Sivaslı oyuncu olarak. Daha demin yenildim arkadaşlar şimdi. Ama adam çok güçlüydü. İlk yıldız bizim. Yan yan gidiyor. Oyun da burada biter. Bu kadar basit arkadaşlar. Ama bu arada 4. seviyeyim. Yarısına kadar geldim. Daha demin taç sandığı açtım. Ücretsiz sandığı 8 dakika kalmış. Belki açarım. Daha benim şeyim merak ederseniz 4x3 ortalama iksir bedeli. En başa dev koydum, onun yanında mini pekka filan. Şu mezar taşı bir işe yaramıyor aslında ya. Bunun yerine şunu koyarsak. Bir tane daha savaşma istiyorum arkadaşlar. İzninizle bir tane daha savaş.
Ama yenilebilirim yani. Götünüzü sikmeye geldim. Bu kadar basit arkadaşlar. Benim gibi olursanız kazanırsınız yani. Yeah. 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 Götüne girsin. 6 saat kalmış. Altın da bitti. <laughs> Kaç liram var? Hadi görüşürüz arkadaşlar. Videomuza abone olursanız sevinirim. Bir tıkla abone oluyorsunuz. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.